Sakarya'da Adapazarı ilçesinde Tığcılar Mahallesi'nde kentsel dönüşüm girişimleri başladı. Belediye halka ulaştı ve burada bir kentsel dönüşüm başlatacağını önce söyledi. Daha doğrusu böyle bir söylenti çıktı, haberler yapıldı. İşte açıklamalar böyle AK Parti'nin Sakarya İl Başkanı'ndan falan geldi. Derken insanların evlerine işte değerleme ekipleri gönderilmeye başlandı. Tabii bunun öncesinde hani bu nedir ne değildir falan diye ben sorunca ve bir video çekince Yusuf Alemdar, yani Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı bir toplu toplantı, bir basın açıklaması yaptı. Fakat enteresan olan şey şimdi basın en başında alındı, daha sonra dışarı çıkarıldı ve mahalledeki vatandaşlarla bir toplantı gerçekleştirildi. Orada net bir bilgi verilmeden işte 99 depreminden yaşanan kayıplardan, acılardan vesairelerden bahsedildi. Ben de dedim ki duygusal, dramatik bir toplantı ve fakat sonuç nedir? Yani bu işi kim yapıyor? Kentsel dönüşüme neden başlanıyor? Burası rezerv alan mı olmuş? Efendim bu TOKİ yapacak deniyor. Yani arada bir taşeron şirket var mı? Plan ne, proje ne vesaire, bunların hiçbiri halka anlatılmamıştı o toplantıda. Evlere gelen değerleme ekibi de işte evinize gireceğiz, gezeceğiz. Tamam da yani mahrem bir alana kim olduğu belli olmayan, elindeki 3-5 kağıtla girmek isteyen insanları biz niye sokalım? İşte kimisi evine soktu ve değerleme yaptırdı. Benim gibi ailemin evi var biliyorsunuz. Değerlemeyi kabul etmeyip ya da yani şirketi bilmeden bakanlıktan mı geliyorsunuz, belediyeden mi geliyorsunuz, siz özel bir şirket misiniz deyip kabul etmeyenler de evlerine bu kişileri almadılar. Günün sonunda bir ufak sokak protestosu düzenlendi. Daha doğrusu açıklama yapıldı. Ve bu protestoda denildi ki yani tamam, kimse kentsel dönüşüme karşı değil. Evet, Sakarya, Adapazarı ilçesi tabii ki depreme karşı risk barındıran bir bölge. Daha sonra gelişmelerle öğreniliyor ki zaten bakanlık burayı rezerv alanı ilan edip büyük şehirden de yer için onay alıyor, olur alıyor. O yazıları falan da bulup paylaşmıştım. Ve bu protestoyu da benle birlikte bir yerel gazete çekiyor. Ulusal kanal gelip çekiyor ve ben de çekiyorum ve hemen paylaşıyorum olduğu gibi. Olanları anlatıyoruz. Orada bir vatandaş işte evlerin hangi metrekaresine ne kadar, mesela 140 metrekare bir eve diyorlar ki işte sana en fazla 80 metrekarelik bir ev vereceğiz. Peki tam benim evim yıkılacak, oradan mı verilecek? Hayır, kura çekilecek. Yani evinin yerinden de çıkabilir, 3 sokak öteden de çıkabilir.
Dolayısıyla sürekli bir belirsizlik vardı. Ellerindeki videolarla göstermişlerdi. Onu da alta iliştiririm. Tabii böyle bir şey olunca ve o video, çektiğimiz video yayılınca, ulusal kanal bu arada sadece bir iki şeye yer verip geçiştirdi, onu söyleyeyim. Diğerleri de bir avuç insan toplanmış diyerek bunu paylaştılar. Bir avuç ya da iki kişi ya da 100.000 kişi ne fark eder? Bu insanların hak gaspına uğramaması için seslerini duyurmasına yardım etmek yerine insanları bir de bu şekilde böyle küçümseyen, hakir gören bir haber de yapıldı yerel medyada. Zaten ben konuştuğumdan beri bir de böyle müptezel tipli adamlar onu bunu söylüyorlar. Enteresan. Şimdi biz konuya gelelim esasen. Sonuç olarak burada çok fazla ses çıktı. Videonun ardından da bunu söylemekten imtina etmiyorum. Kendisi de çünkü hayır demeyecektir. Ben ana muhalefet oldukları için Ayça Taşkent hanımefendiye, Sakarya Milletvekili Ayça Taşkent'e ulaştım ve dedim ki keşke mahallede olsaydınız, yanlarında olsaydınız, böyle bir protesto gerçekleşti. Hani ben size bilgi vereyim, böyle böyle bir durum söz konusu. Sonuçta dedim iktidarı oynayan bir parti olduğunuz için hani sizin ilgilenmeniz daha doğru olur diye düşünüyorum. Kendisi de konuyu dinledi. İşte belirli sebeplerden mütevellit kendisinin haberinin olmadığını söyledi. Bu arada ben CHP'ye geçen eski İYİ Parti milletvekili, Sakarya milletvekili Ümit Dikbayır Beyefendi'ye de ulaştım. Kendisine X'ten yazdım. Kendisi de gördü, ilgileneceğini söyledi. Dolayısıyla husus budur. Yani bir şekilde insanlara yardım edebilmek için ulaşabileceğim insanlara ulaşmaya çalıştım. En azından mecliste onların sesini duyurabilecek, kanallara ulaşabilecek kişilere. Daha sonra Ayça Hanım dedi ki yani ben bir geldiğimde görüşebiliriz uygun olursanız ya da ben mahalleliyle görüşeyim. Gelmiş kendisi mahalleliyle görüşmüş. Benim daha sonradan mahalleli söylediğinde haberim oldu. Dolayısıyla demiş ki yani ben de size bir takım kanalları açmaya çalışırım. En azından müdürlükle, yani bu kentsel dönüşümle ilgilenecek müdürlükle sizi görüştürürüm, oradaki yetkililerle. Daha sonra böyle bir toplantı düzenlenmiş, insanların arasından temsilciler seçilmiş ve bu toplantıya gidilmiş. Şimdi bu kadar şeyi niye anlatıyorum? 5 dakikadır. Toplantıda notlar alınmış, insanların sordukları sorular, kafalarına takılan şeyler ve onlara müdürlüğün verdiği cevapları şimdi hiç üzerine artı eksi bir şey koymadan direkt olarak aktaracağım. Ardından bu kişiler bir de Sakarya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Yusuf Alemdar Beyefendi ile görüşüyorlar. Kendilerini ağırlıyor Yusuf Bey ve o görüşmede de neler söylendiğini aktaracağım. O yüzden biraz uzun olabilir ama önemli. Çünkü şimdi biz insanları muhalefet vekilleriyle buluşturmaya çalışırken en azından hak gaspına uğramasınlar diye Bir şey yapmaya çalışıyoruz. Rezerv alanı ilan ediyorsunuz. Zaten rezerv alan yasası berbat bir yasa. Ne olduğu belli olmayan bir denizin, deryanın içerisine insanları atıyorsunuz. İyi yüzme biliyorlar ya da bilmiyorlar bu insanlar. İyi bilmem bile bir şey çözmüyor. Çünkü nereye gittiğini görmüyorsun işin. Zaten deştikçe deştikçe işin içinden de başka şeyler çıktı. Şimdi bu çok sıkıntılı. Elbette tabii ki burası riskli alandır. İşte büyük bir deprem yaşadı. İnsanlara insanca yaşayabilecekleri, kendilerini güvende hissedebilecekleri alanlar verilmesi önemlidir. Amenna. Fakat şimdi insanlara bir muvaffakatname gösteriliyor. Bu muvaffakatnameyi imzalamaları isteniyor. İnsanlar gidiyorlar o kentsel dönüşüm ofislerinde sorularını soruyorlar. Orada görevli olan, yetkili olan arkadaşlar da, zannediyorum onlar da aralarında mühendisler var. <clears throat> Bu insanların sorularına cevap bulmaya çalışıyorlar. Şimdi insanlar gitmişler bu kentsel dönüşüm müdürlüğünde şunu söylemişler. Bu bir sözleşme yerine geçmiyor. Bu belirtilmiş. Peki biz bu muvaffakatnameyi o zaman niye imzalıyoruz? Yani dolayısıyla bunun sözleşme yerine geçmesi gerekir. El cevap, muvaffakatnameler toplandıktan ve yeterli çoğunluk sağlanıp proje aşamasına geçildiğinde herkesle ayrı ayrı bir sözleşme yapılacak. Dolayısıyla şu an bağlayıcılığı olmayan bir belgeye imza atıyor insanlar. Sonra hak sahipleriyle talep etmeleri halinde hak sahibine taşınmaz karşılığı olarak icmal listesinde belirlenen kıymet takdir bedelinin nakit ödenmesine yönelik bedel karşılığı uzlaşma sağlanabilir diyor muvaffakatnamede. Bu durumda yapılacak ödemenin proje başlangıcı olan yıkım ve tahliye döneminde yapılmasını istiyor insanlar. Diyorlar ki yani biz anlaşamazsak eğer evimizi beklemek istemezsek ve tamamen alanı terk etmek istersek bakanlık bu evi alıyor. O zaman bu bedeli bize proje başlarken, yani biz buradan ayrılırken versinler. Cevap: gayrimenkulü başkanlığa satmak isteyenlerin ödemesi tahliye sürecindeki devir işleminin ardından 2 ay içinde yapılacak, proje sonuna bırakılmayacak. Neye göre, kime göre? Madem böyleyse bu muvaffakatnamede niçin yazmıyor? Şimdi bu toplantıyı yapan temsilcilere yazılı bir şey de verilmemiş. Bunlar şifayen, onlar diğer arkadaşlarına, yani mahalleliye rapor geçiyorlar bu konuyu. Ama ellerine imzalanıp verilmiş bir şey var mı? Yok. Muvaffakatnamede yazıyor mu? Hayır. İşte benim sözüm senettir diyerek böyle bir açıklama yapılmış. <laughs> Yani bakkaldan alışveriş mi yapıyoruz? Senetle, esnafla iş mi yapıyoruz? Belli değil gerçekten. Çok enteresan.
Projede daha sonra değişiklik yapılabileceğine, yani imar tadilatından ya da proje değişiminden kazanılacak bazı haklar söz konusu olabilir. Yani günün sonunda projede, size gösterdiğimiz projede bir takım değişiklikler yapılabilir. Eğer böyle bir şey ortaya çıkarsa son haliyle eşit olarak paylaşım yapılacak demişler. Askıya çıkarılacak bu projeler ve tüm haklar sahiplerine teslim edilecek denilmiş. Şimdi vatandaş da diyor ki yani tam askıya çıkarılacak vesaire de bu değişiklik nasıl olacak? Bu paylaşım nasıl olacak? Bunlar çok havada, belirsiz. Cevap, projede herhangi bir değişiklik yapılmayacak. Olabilir diyorsunuz ama İmar Kanunu ile ilgili yönetmeliklerle ilgili gösterilen şekliyle bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. İhaleden sonra kesinleşecek bazı şeyler diyorsunuz. Mesela kime çıkılacak bu ihale? Ne takım şartlarla? Ya kim yapıyor bu işi? Bu bile belli değil. Böyle bir hayali bir şey var ortada. Hadi sen gel buna imza at. Sebep? Yani herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz. Aklımızda yok. Velev ki olursa elde edilebilecek gelir proje bütçesine kar olarak yansıtılacak ve proje maliyetinden düşülecek. Bu da hak sahiplerinin ödeyeceği tutardan düşülecek. Kim söylüyor bunu? İşte Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nde bir yetkili. Bunun belgesi nerede? Yarın bir gün benim başıma bu geldiğinde bu söyleneni kanıtlayıp da hukuki yollardan kendi derdimi çözmeye çalışırsam nasıl olacak bu iş? Elimde bir şey yok benim. Hak sahiplerine verilecek gayrimenkullerin dağılımı başkanlık tarafından belirlenecek yönteme, yani kura çekimi veya SPK lisanslı değerleme firmasına göre yapılacaktır. Şimdi hak sahipleri de diyor ki biz SPK lisanslama değerleme firmasının dağıtımını mağıtımını kabul etmiyoruz diyorlar. Bir kura yapacaksanız. E-cevap, SPK seçeneği ofis veya dükkan sahipleri için konulmuştu. Bunu insanlar muvafakatnamede görmüyor ama. Ya ben böyle düşünmüştüm. Ay biz sizin yüzünüzden mi okuyacağız sizin ne düşündüğünüzü ya? Daire sahipleri kesinlikle kurayla dairelerini seçecekler. İmza atmak isteyenler bu maddeleri SPK yetkilisi ibaresinin üzerine çizsinler. <laughs> Bu görüşme olmamış olsa insanların bundan haberi yok. İmzalayan imzaladı şimdiye kadar. 3 kişi 5 kişi. Çok zorunuza gidiyorsa üstüne çizik atın denir mi? Bu nasıl bir görüşme ya? İnanılır gibi değil gerçekten.
Neyse, devam edelim. Daha şeye gelmedim. Belediye başkanı görüşmesine gelmedim bu arada. Şimdi 4 tip daire gösteriliyor. Bunlar arasında da 10 metrekare fark olduğu söyleniyor. Yani atıyorum 140 metrekare dairesini verecek kişiye 4 tip daire gösteriliyor. Diyor ki onların arasında da farklılıklar var ama diyor. Yani bu nasıl olacak diye soruyorlar. Cevap geliyor. Uygulama mimarı proje neyse ona göre yapacak. Muvafakatnamede yazılan metrekareler bir sınıflandırma veya değerlendirme amacıyla yazıldı. Uygulamada ikisi de aynı aslında denildi. Anlayan biri gelsin. Birbirinden farkı yok, işte ona göre yapılacak. Siz birinden birine imza atın demişler insanlara. Yani çok enteresan ilerliyor iş. Muvafakatnamede hak sahiplerinin gayrimenkul değerleri ve tahmini borçları yazılmış ve tefe tüfe oranında da bunun artacağı belirtilmiş. Teslim edilecek dairelerin değeri belirtilmemiş. Anahtar teslimindeki güncel fiyatlarla netleşeceği söylendi. Bu durumun çok ciddi mağduriyetler yaratacağını düşünüyoruz diyor vatandaşlar, temsilciler, gidenler. Diyorlar ki mesela örneğin İstanbul Tuzla, Aydınlı TOKİ projeleri, hak sahibine verilecek gayrimenkulün değerinin de burada net şekilde belirtilmesi gerektiğini düşünüyoruz diyorlar. Ve el cevap, bundan endişe edecek bir durum yok. Çünkü imzaladığınız muvafakatnamede tahmini borç neyse onun tefe tüfe artışından başka bir bedel ödemeyeceksiniz. O da tahmini. Belki benim borcum o kadar çıkmayacak ve hiç bilmediğim bir rakamın üzerine bir de tefe tüfe binecek. İmzaladığınız muvafakatnamede tahmini borç neyse onun üzerine diyor ya. Dairelerin değeri ne olursa olsun ödenecek tutarlar muvafakatnamede yazılandan fazla olmayacak. Kim veriyor bunun garantisini? Kim verdi? Böyle bir sözleşme mi var aramızda? Şifaen havada uçuşan, gönül rahatlatan açıklamalar. Ya gerçekten şaşılacak şey ya. Bir devletin bakanlığı işini böyle yapıyor yani. Tahliyelerle ilgili sıkıntı olduğunu söylüyorlar. Evden çıkacak ya insanlar. İşte o süreler yazılmış. İşte 5 gün süreyle ilan edilecek tahliye ve yıktırılmaya ilişkin işlem muhtarlıkla yapılan ilanın son günü hak sahiplerine tebliğ edilmiş sayılır diye işte E-Devlet'ten de bakabilirsiniz buna demişler. Tahliye süresinin kaç gün olduğunu net olarak yazmanızı istiyoruz demiş vatandaşlar. Cevap, tahliye süresini 90 güne kadar uzatabiliriz. Ya uzatın uzatmayın dememiş insanlar. Net bir şey yazın demiş yani, çok net değil burada.
Uzatırız ama yani kimseyi de mağdur etmeyiz ama süre ne kadar uzarsa sizin aleyhinize olur. Proje gecikir, hepimizin aleyhine olur bu durum demişler. <laughs> Hani gerçekten inanılır gibi değil. Belirlenen daire, dükkan ve ofislerin rayiç rakamlarla örtüşmediği, her hak sahibine ayrı çarpanlarla hesaplama yapıldığını düşünüyoruz. Bu nedenle her hak sahibine tüm hesaplamalar detaylı bir şekilde anlatılmalı demişler. Konuda 5'erli 6'şerli gruplar halinde toplanın, ofiste randevu ayarlanır size demişler. Yani ondan sonra özellikle de şey sorun, kira yardımı 5500 lira kira yardımı yapacaklarını söylüyorlar. Şimdi oraya da geleyim. Türkiye genelinde birçok proje, bu büyüklükte birçok proje yaptıklarını söylüyorlar. 750-800 gün içinde de bitirme şartı olduğunu söylüyorlar. Peki bu nerede yazıyor? Mesela muvafakatnamede şu gün bitecek, atıyorum 3 sene sürecek ve size bu kadar bir kira desteği sunulacak gibi bir şey yok. Diyor ki oradaki beyefendi yetkili, en geç 750-800 gün içinde bitiririz diyor yani bu işi. Tamam da hani bu neye göre? Biz buna imza atıyoruz. Bana işte gitmiştim ben Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nde görüşmüştüm, bir beyefendi demişti ki işte 750-800 gün içinde bitecek demişti. Kanıtın var mı? İşte o beyefendi demişti. Kanıtım bu. O beyefendi demişti. Buraya kadar aşağı yukarı durum anlaşıldı herhalde. Kira desteğine gelince <laughs> bakanlık, şimdi şunu da söyleyeyim. Bunun haricinde bir vatandaşın, yani bir komşunun diyeyim isim vermeden, görüşme yaparken ofis yetkilisiyle diyaloğunu kaydettiği bir ses kaydını dinledim. Tabii yani sesleri yayınlamayacağım. Ben şimdi diyaloğun deşifresini size söyleyeyim. Kendisi diyor ki proje ne zaman bitecek? Karşıdan yetkili beyefendi cevap veriyor. Tam olarak işte bilmiyoruz. Yani 3 senede olabilir, 2 senede olabilir. Peki kira desteği ne kadar olacak? Yani 5500 lira verilecek deniyor. Yani evet az ama belki onda da bir değişiklik olabilir.
Yani işte yani bir bakalım, bir görelim. Peki bu evler mi, bu metrekareler mi? Oradaki yetkili söylemiyor ama bu diyaloglardan anladığımız üzere yani o dört tane zaten birbirine çok yakın. Sen bir muvafakatnameyi bir imzala. Sen bir buradan bir çıkacağım de. Biz ondan sonrasına bakacağız. İhaleye çıkacağız. Bunu bir firmaya vereceğiz. Kurada çıkacak diyor. İnsanlar diyor ki aynı metrekareye farklı farklı daireler gösteriliyor. Yani altlı üstlü oturuyoruz. Aynı dairelere sahibiz. Onun evinin değerlemesi daha yüksek tutmuştur. Onun evinin içi daha yenidir deniyor. En kötüsü de dedim ya yani mesela 140 metrekare evi olan birine 80 metrekare bir ev. Bir de proje alanında bir bulvara yakın cadde kısmına bakan, büyük yani önemli caddeye bakan kısım var. Bu kısmın belediye tarafından alınacağı, yani bakanlık belediye tarafından iç kısımlarda kuralların çekileceği söyleniyor. Bir vatandaş depremden sonra kendine iki katlı bir ev yapmış. Onda oturuyor, diyor ki yani ben zaten depremden sonra yaptım bu evi. Ona göre bir ev yaptım. Bahçeli iki katlı, istemiyorum yıkılmasını. Olmaz, o ev de yıkılacak diyorlar. Çünkü rezerv alan, tüm bir yıkım gerçekleşecek etapta. Ne olacak? Sana bir apartmandan biz böyle işte ters çatı falan bir daire veririz diyorlar. Bir de böyle işte bak sana özel falan <laughs> diyen yetkililer var. Dediğim gibi ne kadar kira desteği yapılacağı belli değil. Bir minimum bir oran geziyor. Bir 5000, bir 5500 deniyor ve yani şaka gibi bir rakam. Yahu lise öğrencisine aylık 5000 lirayı versen harçlık diye yeter mi yetmez mi onu bile bilmiyorum şu an, öyle bir hesap da yapmadım. Ya bir çocuğu dışarıya sinemaya gönderiyorsunuz, o gün 1000 lira para harcıyor ya. Alay mı ediyorsunuz siz insanlarla? Şimdi gelelim Belediye Başkanı Yusuf Alemdar görüşmesine. O toplantıda arkadaşlar sağ olsunlar deşifre etmişler, paylaşmışlar. Soruluyor Yusuf Bey'e, bu insanlar nereye gidecek? Şu şeyi de var, rahatlık da var. Bazılarının başka yerlerde evleri var, orada kalsınlar. Ya bu millet size mi soracak nerede kalacaksın? İşte başka evleri de varmış, orada otursunlarmış. Oldu sizin paşa gönlünüz olacak diye. Millet 3 sene mi gidecek belli değil, 5 sene mi gidecek belli değil. Herhangi bir karşılık da vermeden bu projeyi bitirip bitirmeyeceğiniz belli değil. Ki bu vakalara çok rastlandı. Günün sonunda alan şirket, müteahhit ben yapamıyorum, bitiremiyorum deyip belediyenin başına işi atıverdi gitti. Bunlar bir sürü örnekler. Avcılar'da bir sürü şey yaşandı.
Yusuf Alemdar diyor ki valla belediyenin bir kira desteği gibi bir şey söz konusu olamaz. Başka bir yöntem bulmaya çalışıyoruz. Bulamazsanız ne olacak? Bu insanlar o 5.000 lirayla evlerinden çıkacaklar. Mesela 3 sene boyunca mı bu insanlara 5.000 lira vereceksiniz? Neye göre artacak? Daha siz evlerin değerini yazamamışsınız. Efendim valla burada işte yakın bir rakam yazıyor. Maliyetlerle ilgili. Bu da tefe tüfeğe göre artacak demişsiniz millete. Daha bunlar bile muallak. İşte yapamayacağınız kesin bu arada kira yardımı. Bir çaresini bulmaya çalışacağız. Zaten muhtarla görüşüyoruz. Burası çok önemli ya. Zaten muhtarla görüşüyoruz. Konteyner bir yapı, topluluk, kent kuracağız. Tığcılara onu düşünüyoruz diyor. Ya biz şantiyede işçi falan olarak çalıştırılacağız herhalde. Dalga mı geçiyorsunuz siz? Burası şantiye <laughs> alanı. Tığcılara konteyner kent kuracaklarmış. 25 yıldır iktidar olan bir parti rezerv alan diye bir şeyi bu şekilde gerçekleştiriyor. Birebir diyalogları, soru cevapları aktardım. Şimdi kararını izleyen halk versin. Bu arada bir televizyon kanalını komşulardan biri aramış. Durumu izah etmiş. Arkadaşlar gelmemişler. O televizyon kanalında da arkadaşlarımız var. Ben bugün kendilerini arayacağım. Onlar kendilerini bilecekler. Rezerv alan, rezerv alan olaylarında bir furyayı da herkes konuştu. Peki neden şimdi buradan bir insan sizi arayıp yardım dilediğinde kayıtsız kalıyorsunuz? Yüksek ihtimal herhalde o mesajda yetkililere iletilmedi. Öyle tahmin ediyorum. Durum bu. Elimden geldiğince buradaki insanlar için birilerine ulaşmaya ve onların sesini duyurmaya çalışıyorum. Yani birkaç tane böyle yerel müptezel var. Onlar da benimle uğraşıp duruyorlar. Ama buna rağmen olanı biteni anlatmaya çalışıyorum. Sayın milletvekillerinden de rica ediyorum. Bu alanda valla burası rezerv alan, üstünüze ezer geçerler. Siz ne koparabilecekseniz onu koparın demek yerine halka, iktidar olduğunda, çünkü onlar da aynı şeyleri yapacaklar belli ki, biraz daha yardımcı olurlarsa bu halk da verdiği oyun boşa gitmediğine ikna olur. En azından buradan yüzü güler. Yaklaşık 25 dakikalık bir video oldu ama içerik oldukça önemli. İnsanların nelerle karşı karşıya olduğunuz görmeniz açısından çok önemli. Kimse ya ben öyle bir şey demedim demesin. Çünkü bunların hepsinin deşifre edilmiş halleri var. Kimin kiminle konuştuğu belli. O yüzden siz bu lafları söylemişsiniz beyler.